Fatiha Suresi 3. Ayetin Meali. Rahman ve Rahim. Fatiha Suresi 3. Ayetin Tefsiri. Kur'an dilinde Rahman sıfat ismi de Allah'a mahsustur. Başka hiçbir varlık için kullanılmamıştır. Rahman, en uzak geçmişe doğru, bütün yaratılmışlara sonsuz ve sınırsız lütuf, ihsan, rahmet bahşeden demektir. Rahman, rahmetiyle muamele ederken, buna mazhar olan varlığın hak etmesine, layık olmasına bakmaz. Bu sıfatın tecellisi, yağmur gibi her şeyin üzerine yağar. Güneş gibi her şeyi ısıtır ve aydınlatır. Rahim, çok merhametli, rahmeti bol demek olup, bu sıfatla kullar da nitelenebilir. Allah'ın Rahim sıfat ismi, O'nun daha ziyade kullarının gelecekte elde etmek üzere hak ettikleri, layık oldukları sınırsız rahmetini, lütuf ve merhametini ifade etmektedir. Esirgemek ve bağışlamak, bu sonsuz, engin ve etkisi çeşitli rahmetin ancak bir parçası, etkilerinin yalnızca bir çeşididir.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.